Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Ağustos.
Yalnız tam kayda girdin, güneş çıktı bir saattir.
bir Ağustos ee, Pazartesi mi?
Pazartesi.
Pazartesi. Ben Bora Çınar. Bu Melih. Aldım.
Ahmet Melih.
A, şey, Ahmet Melih Torto.
<laughs>
Altında <laughs>
Şey vardı, Avrupa Yakası diye dizi vardı orada. Abla var bunları.
Şimdi şurada. Buranın altında var fotoğraf.
Aynen aynen.
İyi izle.
Yalnız adam var ya, rol yapmıyormuş ya. Ben onu izlerken gerçek tarzı öyleymiş yani, böyle konuşma stili, el hareketleri böyle şeymiş yani, öyle o doğalmış yani.
Zaten onun şeysi o. Öyle. Engin bir şey değil mi onun adı?
Engin aynı.
Doğru ismi yazar orada.
Aynen.
Düşünsene hiçbir iş ismi bilemeyip, hiçbir bilgiyi bilemeyip altında doğru bilgi yazar.
Zaten aynen bak, bu işin güzelliği o.
Diyene vlogger.
Canlı yayın ya- yapsak sıçtık çünkü hiçbir ihtimal yok.
<laughs>
Nereden
Yok oğlum, canlı yayında şöyle bir avantajım var. Önünde bilgisayar var şimdi.
Tabii anında bakıyorum. Ama mesela telefondan you know olsun, teleskop falan yapıyorlar ya böyle canlı yayın.
Hı hı.
Orada bilgi verirken sıçıyorsun.
Yok lan. Benim telefonda canlı yayın sırasında şey yapabiliyorsun.
Şimdi sen şey yap. Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Biz bir ehliyet almak için Tabanaz gidiyoruz. Bilmeyenler için Uşak'ın en uzak ilçelerinden biri.
Haydi. Peki ne peki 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 neden bana gidiyoruz?
Şahidimizi <laughs> Melih'e alıyoruz bu ehliyeti. Ben de Banaz'dan aldım.
Bunları, bunları senin bana sorman lazım.
Çünkü
Benim ben, benim ehliyet, benim ehliyet.
aynen niye Banaz'a gidiyoruz? Araba gidiyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Şey almaya gidiyor.
Ehliyet, yeni ehliyet için, çipli ehliyet için gün alıyoruz. Ve en yakın gün de uçakta aa seneye yani iki bin on yedide falan var. Ve benim de şimdi normal kendi B ehliyetim var.
Hı.
Bir de A iki var.
Evet.
Ee, şimdi A ikiyi B'nin üzerine eklemek için bir yıldan az sürede yapmam. Ben iki bin on yedide yapınca benim A bir iptal oluyor.
Oğlum konuyu kısa anlat lan. <laughs> Sen nasıl YouTuber'sın?
Evet. Yani kısacası aynen.
Gerçi çoğu YouTuber da böyle sen gibi zaten.
Ya işte kısacası işte bu yıl içinde olmak zorunda olduğu için ve en yakın gün Banaz'da olduğu için o yüzden bana oluyor.
Zaten ben bu video, yani senin anladığın kısmını kırpa kırpa yaparım abi.
Aynen, kesinlikle böyle böyle pıt pıt atlıyorsun ya öyle.
Bana montajda çıkardım öyle.
Aynen. Şey diyeceğim, dün gece bir tane arkadaşım mesaj attı. Oyundan salak adam birini do- dolandırmış. Böyle böyle işte bir aynen video çektim dedi işte.
He, mahkeme olayı. Siz on kimseyi dolandırmayın veya dolandırılmaya çalışmayın.
Aynen.
Çünkü mahkeme çok uzun sürüyor.
Aynen.
Başıma geldiğinden biliyorum. Metin ikiden dolayı. Oğlum o oyundan dolayı başıma gelmeyen kalmadı lan.
Aynen işte. Dedi ki işte böyle böyle burayı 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 dedi keseceksin dedi, buraya yapıştıracaksın dedi.
Dedi. <laughs> Hı.
Böyle böyle işte bunu dedi vereceğim dedi.
Gelecek videonun konusu Metin iki olsun mu?
Olsun. Hatta ben onu diyecektim ben.
<laughs>
Epey bir şey yapıyorum şimdi.
Hatta hala oynayan adam var yani.
Aynen ben hala oynuyorum.
Benim hesabım var full perfect ama kullanmıyorum.
Çünkü acayip gereksiz bir şey oldu artık.
Mesela şey istiyorum ben ya.
Şey alacağım. Battlefield veya o tarz oyunlara geçeceğim artık. Ben Battlefield'a geçtim, çok acayip rahat ettim yani. Kafam rahat oluyor, tamam mı?
Battlefield. Bir tane şey izledim. Oyun videosu izledim şimdi. Oyunun adını hatırlamıyorum. Oyunun amacını biliyor musun?
Ne?
Böyle yolda çizgiler var. Böyle çizgilere basmamaya çalışıyorsun.
Ha, obsesif kompulsif bozukluk yani.
Öyle bir oyun. Abi manyak psikopat ya böyle. Çok salak, amaçsız.
Yalnız ben açıya bakmadım birkaç dakikadır.
Ş- şifremi göster de herkes ifşa olsun.
Kart numarasını göstermedim size sonra. Gerçi ben burayı full şeyler yaparım.
Şu önce şunda para var mı bakalım.
Sansürlerim ben burayı komple.
Şey oluyor mu? Reklama giriyor mu?
Hı?
Reklama giriyor mu?
Niye girsin oğlum? Ben RTÜK'e bağlı değilim ki. Ben YouTube'a bağlıyım.
Şifreni çektiğim bunu da kaydet görsünler.
Bak şöyle bir mozaik girecek şimdi buraya.
Ne oluyor oğlum ya?
<laughs> Oğlum kaç haneli şifren senin?
Ver lan kartımı. Normalde dört de yedi sekiz tane girdim, kabul etti.
<laughs>
Dur, ama bunu çekmemen lazım. Ha tamam, aynen kendini çek. Dur.
Melih'i çekeceğim ama sıfırdan. <laughs>
<laughs> Dişlerimi göstereyim.
Ha, geçen videoyu izlerseniz de Melih'in dişlerinin yapılış hikayesini görebilirsiniz.
Aynen izledim şey. Aynen. Eksik kaşarmıyor ya.
Doktor diyor ya, neye yaptırmadın şimdiye kadar?
Ben dedim para yok, para. Para olsa biz bilmiyoruz mu yaptırmayı.
Şey nasıl gülüyor? Yardımcısı nasıl gülüyor orada?
Ha.
<laughs> Tam o kısma dikkat etmişsindir özellikle.
O da abone olmuş ha kanala. Ya bir şey söyleyeyim mi?
O zaman bu videoyu izliyor. <laughs>
Para yok, niye çekecektik?
Krediye mi girecek?
Eksiye inecek aynen.
Öbür kartı kullan. Kartta bakıyor yok muydu?
Yoktu da eksiye inmesi lazımdı bunun ya. Neden inmedi?
Öbür kart da be.
Sıçtık ya. Garanti Bankası da uzak. Geç kalacağız arabaya. Bana da şey var mıdır?
Garanti burada geçiyor.
Burada geçiyorum ama para kesiyor.
Kesiyor. bir lira mı kesiyor be?
dört beş lira kesiyor.
Ha.
Kessin mi ya? Kessin ya.
Ya en azından bir saat fazla beklemeyiz. Bir saat bekliyoruz değil mi o zaman?
Aynen. Bir saat. Bir saat için beş lira.
Bence çok iyi.
Bence de iyi.
Oğlum saati hesabına gelince benim aklım şeye gidiyor.
Kredi kartı ortada.
Herkesin aklına şimdi yanlış şey gelecek ama internet kafeye gittim sadece.
Ne?
Şimdi saat hesabı deyince bak aklıma başka şeyler geliyor dedim ya. Milletin aklına da fesatlık gelecek kesin.
Hı. Yapacak bir şey yok. beş lira.
A T M'ye bile bile beş lira kaptırmak. İyi izleyin şimdi.
Aynen. Bunu, bunu her gün göremezsiniz.
Garanti kartı basıyoruz.
Bu benim maaş kartım.
Ziraat kartına.
Bunu her gün göremezsiniz.
Ben git e, Finans Banka Uşak'ın öbür ucuna gitmiş adamım. Sadece daha ucuz diye.
Bak şimdi bak gel bak. Şimdi çekiyoruz kaç ka, şey yüzdelik kesiyor mu acaba?
Bilmiyorum.
beş lira bak gel göster göster bak.
Tamam, mail alırız.
Gördün mü? beş lira kesiyor şerefsiz. Devam edelim. Lan ben bu beş lira için.
E sen de oraya gitmeye üşeniyorsun.
Üşenmiyorum kardeşim, zamanım yok.
İşte o öyle görüyor ama.
Ver parayı, tamam hadi kes. Ses kes, ver parayı.
<laughs>
Tamam iyi verdi, o da verdi.
Bir kere benim yüz lira eksik verdi lan.
Bana da herkes öyle bir şey. Bak bak. Şerefsiz.
Zaten şey varmış. Hani o güvenlik kamerası var ya tepeden bakan.
Ha.
O miktar, yani miktarın doğru yazıl, yanlış yazıldığını mesela iddia ediyorsun, yani verildiğini iddia ediyorsan oradan bakıyorlarmış hani eğer görülüyorsa oradan.
Yalnız hızlı olmak biraz da. Ha.
Zaten büyük ihtimalle de sayarken sen şöyle ayırıyorsun ya parayı, oradan anlaşılıyor.
Aynen o değil. O değil, mesaj geldi bak. Şey diyor. Hesabınızdan diyor dört yüz lira diyor çekilmek diyor. Geçen gün de kaç para çektim biliyor musun?
Kaç?
Bak göstereceğim dur. Aa ne zaman çekmişsin? Ha.
Ne?
Dur bak. Bak bin dört yüz lira.
Oğlum kamerayı niye gösteriyorsun bana?
Gör, görünüyor mu görünmüyor mu?
<laughs> Görünmüyordur büyük ihtimalle çünkü güneş vuruyor ya.
Görünmüyor. Görünmüyor. Bak bin dört yüz lira.
Ben bile göremiyorum oğlum.
Şu şey vardı ya.
Kamera nasıl göster?
E, darbe olayı falan vardı ya.
Hmm, o gün gittin bin dört yüz lira para mı çektin?
Aynen öyle, o gün gittim çektim. Neden diye sor.
Neden?
Şimdi Allah korusun bir sıkıntı olsa nakit para.
Yalnız o gün ne yapmışlar duydun mu sen Giresun'da?
Ne yapmışlar?
Bak ta Giresun'da yani ne ne şeysi var değil mi? Bağlantısı var.
Ee?
beş liraya satmışlar ekmeği.
Şerefsizler.
Düşünsene sadece iki saat için.
Küfür etsem bitler misin? İnsan değil.
Oğlum bana montajda çıkarıyorsun lan.
Bana ne abicim keseceksin. O değil ki.
Oğlum yüklemiyorum. Vallahi yüklemiyorum.
Yükleme kardeşim ben şey yükleme. Hatta onu söyleyeyim sikimde mi?
Kapatıyorum şimdi ben kaydı. Vlog çekerken ölmek. Merhaba arkadaşlar. Bir hiç uğruna otuz beş kilometre yol geldik.
Ve yüz lira harcadık ve hiç yok. Yani elimize hiçbir şey geçmedi. Tamamen boşluğa günümüzü verdik ve hiçbir şey kazanmadık değil mi? Neredeyse hiçbir şey. Bir tek tost yedik bir tane, o güzeldi, o kadar.
Kazanmayı bırak. Yani geldik.
Aynen.
Bir on kilometre falan yürüdük. Bizi ta şehrin şey ilçenin girişine bıraktılar. Ta trafik şubeye kadar yürüdük.
Nasıl biliyor musun? Banaz'ın Banaz'ın bizi başında bıraktı, girişinde bıraktı.
Sıcağın altında.
Emniyet de Banaz'ın sonundaymış. on kilometre yürüdük. Sıcağın böyle anlık havanda böyle sıcak beynimiz hızımıza geçti. Sıcak tecavüz etti bize şöyle. Çoğalttı bizi resmen. Öyle anlatamam. Öldük öldük.
Kamera sallanıyor. <laughs>
Dayanınca bak.
Yok. Sallanıyor ya yer.
Ben küçükken kafamı cama dayardım. Sallanırdı, hoşuma giderdi. Ben salak gibi giderdim orada.
Yorgunluğu alıyor ya.
Aynen.
Tabii şey otobüs arasından klima var. Gidiyoruz.
Şu anda var ya, L E D'i göremiyorum ya hala.
Evet. Çek çek çekmeden bilmem değil mi?
Aynen, kayıtta mıyım değil miyim muamması hala devam ediyor.
Bak gelirken arabanı sıktı. Arabada o, böyle iki böyle böyle duruyordum böyle.
Bir de ben kahvaltı yapmamıştım ya, sen beni hani hani çağırmıştın.
Ara uyandırdım. Ha.
Ben de bir de uyuyordum gece gündüzün ikisine kadar.
Bak hep öyle oluyor ya bak. Sen hep uyuyorsun, ben sana uyandırıyorum, hep öyle oluyor. Sen uyu.
Yani Melih benim uyandırma servisim gibi bir şey oldu.
Aynen hep uyandırıyorum çağırıyorum.
Ben bir de sabaha kadar vlog montajıyla uğraşıyorum ya. Benim üç tane kanal olduğu için. İşte üç kanal olmasının dezavantajı bu işte böyle.
Aynen.
Geçen sene oldu. Birden fazla kanalla ilgilenmek.
Aynen benim bir tane var, o bile bana yetiyor, çok geliyor.
O benim Bora Çınar kanalı bile çok gelmeye başladı. Çünkü oyun ve günlük vlog yapıyorum. Mesela günlük vlog zaman ayıramıyor. Şimdi oyun vlogları için benim ve teknoloji kanalı için şey yapacağım. Stüdyo yapacağım. Hatta biz onu beraber yapalım, video da çekelim.
Ne?
Video da çekelim hatta. Kamerayı kuralım köşeye. Hızlı çekip stüdyonun sıfırdan kuruluşunu gösterelim. Şey, alçıpan yapacağım ya.
Senin senin mekanın mı? Ha olur, çek yap. Ne zaman yapalım?
Bir de sana yaparız. Senin o kapı ayırma var ya, oraya da alçıpan yaparız.
Oraya mı? Biz biz taşınacak gibiyiz de taşınırsak aynen yeni ev olur da.
Taşınırsanız oraya yapalım, öbür eve. Şimdi senin kardeşin de gidecek ya. Senin çok yer açacak.
Aynen aynen.
Benim de kardeşim askere gidiyor.
Aynen. Benim de kardeşim üniversiteye gidiyor. Şak. Evler bize kaldı.
Bu. <laughs>
Evler bize kaldı. Ne diyordum?
Ama yalnız şöyle bir şey var. İş yok, iş yok falan ya.
Aynen.
Para lazım.
Para bulunur ya. Bulunmuyor kardeşim para ya. Para bulunmuyor. Ben ben iki aydır köpek gibi çalışıyorum ben. Eşek gibi çalışıyorum.
Ama aldığın para.
Sıfır. Aynen.
Ha, daha doğrusu borcuna gidiyor, şeyine gidiyor.
Yani aynen. Borç, borç, sağ sol. O da çor çukur.
Bu arada kolunu hakikaten şey oluyor ha.
Ağrıyor değil mi?
Kolunu ağrıtıyor. Çok hafif bir şey.
Bak bir şey olacak mesela böyle kenardan bir şey tutacaksın buraya.
Ne bir de kameramanım ben biliyorsun normalde kameramanlık falan yapıyoruz.
Alışık kollar alışık. Aynen.
Bu kadar yormuyor ya o hani kollar öbür kameraya mı alışık artık yirmi kilo yirmi kiloluk kameradan daha az yorulmanın başka bir açıklaması yoktur ki. Çünkü seksen gram kamera yor, yoruyor. yirmi kilo kamera yormuyor. Saatlerce çekim yapıyorsun. üç buçuk dört saat diyor. Bu arada mesleğimizi ifşa ettik lan.
Ne?
İlk defa ben mesleğimi açıkladım bu arada.
Ne?
Kameraman.
Sen benim ilk videoda açıkladın onu. İlk.
Ama sen de.
Ha kendi kanalımda evet aynen.
Kendi kanalımda ilk defa kullanıyorum.
Bu arada benim bak
Çekimlerde de ben birkaç senin çekim günlükleri gibi çekim de şey yapalım. Ne iş yaptığımız belli olsun diye.
bir şey diyecektim sana bak. Ben ilk düzenli olarak video yüklemeye başladığımda e, on abonem vardı.
Evet. Havaalanı var burası.
Her gün bir tane video yükledim. Her videodan sonra bir tane abone kazandım. Şu an yirmi bir abonem var ve kanalda on bir video var.
Hı.
Yani her abone başına bir tane video kazanıyorum. Böyle giderse bir milyon video, video yüklersem bir milyon abonem olur.
E şöyle olsun bak. Her gün bir video yüklüyoruz ya biz.
Aha, her gün bir tane.
Sen de ben de.
Aynen her gün bir tane.
Ben özellikle oyun videolarını hiç bırakmayacağım.
E, haftada üç gün vlog olur. iki gün vlog olur en az. Haftada en az iki gün şey olur. Oyun vlogu olur.
Ben zaten mesela vloglar kısa sürüyor. on beş yirmi dakikalık vlog çekmiyoruz.
Aynen.
beş on dakikalık çekiyoruz.
Benim oyun vlogu var, çok uzun sürüyor yalnız.
Aynen.
Şikayet aldım onunla ilgili. otuz dakika oyun vlogu var.
Ya şikayet değil. Olmaz işte ya.
Bak Team Fortress var ya benim. O gün bayram günü çektiğim. Onun son bölümünü dün yayınladım. Team Fortress bölümü üç.
Ne kadar?
Yaklaşık otuz dakika falan galiba. Zaten izleyenler biliyordur. Ve videolar o kadar uzun ki yani. Ben bile izlerken sıkılıyorum. Şey yapacağım bundan sonra önemli anları falan montajlayacağım.
Aynen. Keseceksin orada aynen.
Yoksa hem atarken de işkence oluyor. Upload'ı.
Ben de LOL, LOL çekmek istiyorum ya. LOL çekelim.
Ben de öyle çekeceğim. Çünkü ben o oyuna başlamak istiyorum biliyor musun? Daha önce ben öylesine oynamıştım oyunu. Gerçekten başlayayım diyorum. E takım kuralım istersen. Yani profesyonelce başlayalım.
Sonra iki turnuvaya falan gideriz.
Hamza sen, ben, üç.
Hep benim arkadaşlar var.
Ali'yi başlatsak.
Hayır.
Ali izliyordur kesin şimdi bu videoyu.
Aynen.
Hadi başla. Bu arada şeker fabrikasına geldik evet.
Ali? Aynen.
Bu benim eski iş yerim. Orada ben bilgisayar işletmenliği yaptım bayağı bir bayağı bir süre dedim. Ne kadar olmuştur?
Bir.
Bir yıl herhalde ya, bilmiyorum. Ama iyiydi yani, oradaki anılarım iyiydi. Kapatıyorum ben bunu. Zaten geldik.